Haftamıza çok güzel bir şekilde başladık. Bizi onurlandırdınız.
Estağfurullah.
Siz de burada ağırlamaktan sizleri burada çok mutluluk duyduk. Yaklaşık 2 ay oldu Sayın Başkanım görev alalı. Hızlı bir şekilde bütün süreçlere de adada doğup büyümüş içinde olan birisi olarak hızlıca başladık. Ben meclis üyelerim ve yetkili başkan yardımcılarımla birlikte. Çok keyifli, çok güzel bir yer. Özelliğini ve yapılması gerekenleri önceden dediğim gibi bilgimiz olduğu için hızlı bir şekilde aksiyon aldık. Büyükşehirimizin desteğiyle sağ olun 39 ilçeye aynı mesafede yaklaşımızla hizmetlerimiz çok hızlı bir şekilde işbirliği içinde İBB ile devam ediyor.
Göreve geldiğimiz günden bu yana adaların hem öneminin farkında hem yapılması gerekenler konusunda da açıkçası aksiyon alan, sorumluluk alan ve maddi manevi bütçesiyle beraber süreç yöneten bir büyükşehir belediyesi olduk. Tabii bu konuda Adalar ilçesi geçmiş dönemlerde Büyükşehir Belediyesi ile aynı siyasi kulvarda olmamasından ötürü nasıl yok sayıldığını, cezalandırıldığını birebir şahitlik yapmış ve deneyimlemiş bir belediye başkanı idim Beylikdüzü'nde. Hatta belli sıkıntılarına ta Beylikdüzü'nden destek olma konusunda da çaba göstermiş birisiydim. Bildiğiniz üzere yerel yönetimler özellikle nüfusu bakımından bütçe alan bir yapıya sahip geniş anlamda. Adaların da bu anlamda bir ilçe belediye ve belediye bütçesi söz konusu. Fakat adalar dünyanın bile göz bebeği diyebileceğimiz bir konuma sahip olduğu için çok yönlü talepleri ve çok yönlü gelişim planları olmak durumunda. İhtiyaçları da öyle. Bazen nüfusundan kat ve kat fazla günlük ziyaretçisi olan bir alandan bahsediyoruz. Bir yanıyla da ciddi anlamda korunması gereken bir saha.
Çekiyoruz.